Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini game Minecraft oynuyoruz. Ne haber kuzen?
İyi, sen ne haber?
İyi. Sesin gelmiyor. Biraz daha iyi, güzel konuşabilir misin?
Alo.
Heh. Şimdi daha iyi geldi.
43 dakika.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mini game Minecraft oynayacağız. Zaten shortslarda da belki görüyorsunuzdur Minecraft'ların. Şu an ilk oyunumuz şöyle blok tahmin etmece, işte şunları şöyle kıracağız falan filan. Bir şeyler yapacağız. Ne demek istiyorsun kuzen?
Vallahi güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. İyi olan kazansın.
Sağ ol. Sağ ol. Şimdi ilk sen başlamanı istiyorum ben. Başla.
Ben tamamdır.
Oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için oyunun içinde göstereceğim.
Ortaya şunu koydum. Şunu şuraya koydum. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum.
Evet arkadaşlar, sıfır yanlış. Ay, sıfır doğru.
Yemin et.
Evet.
Tamam, sen yap.
Ben yapıyorum.
Sıfır doğru senin de.
Tamam. Sıra sende.
Gene mi?
Aynen.
Ha, şundan şunun yerini değiştireceğim.
Yine sıfır, sıfır doğru.
Yemin et.
Evet.
Bir doğru.
Tamam. Bir doğru.
Tamam.
Tamam. Şimdi abi bu lapis bloğu koymamıştır.
Bir doğru.
Tamam. Elmasın yerini bulduk. Biraz hızlı.
Konuşma.
İki doğru.
Çok iyi.
Tamam, ben yapıyorum.
İki doğru.
İki doğru. Tamam. Bulduk.
Kaç doğru?
Bir.
Nasıl bir?
Evet, bir.
Peki.
Tamam.
Tamam, çözdüm. Üç doğru, sıra bende.
Tamam. Üç doğru. Tamam, şu üçünden biri doğru. Şu ikisi net doğru. Kopardım gönlümden. Hala bir doğru.
Ya sabır.
Hadi.
Hepsi doğru.
Yes. <laughs> Biliyordum. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oyunumuza geldik. Sıradaki oyunumuzda aynı bloğu yani telepati oyunu. Telekinezi oyunu artık her ne şeyse ismini her ne şeye koyuyorsanız. Şimdi bir tema belirleyeceğiz ya da herhangi bir blok koyacağız. Buradan en sona doğru koymaya çalışacağız. Koyamazsak biz kuzen değilizdir. 3 2 1. Oy. 3 2 1. As.
Ya oldu. Tamam.
Ya kanka şu pat pat sesi bırak artık.
Kes ya, ne diyorsun kuzen?
Kuzen pat pat ses geliyor mikrofondan.
Ne yapabilirim?
Mikrofondan elini çek.
Tamam, ne yapabilirim? Nasıl oynayayım başka?
Tamam, o yapacak bir şey yok kuzen, biraz daha önce. 3 2 1. Oy. Fuck you bitch, hadi gel. Evet arkadaşlar, o oyunumuzu da kazandık. Şimdi geldik artık zurnanın zurt dediği yere. Doğruluk yani güven testi aslında bir nevi. Evet. İlk önce bir deri bot giyinmen lazım.
Biri bu.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi deri botumuzu giyindik. Kuzen ne yapıyorsun biliyor musun? Buzun üstüne geliyorsun, çömeliyorsun.
Biliyorum.
Girmek için. Şimdi senin lavın burada. Senin lavın burada.
Ben
Benim lavım nerede?
senin lavın en sol.
Burada mı?
Aynen.
Tamam. Ben sana güvenmiyorum. Ben buraya diyorum.
2, 3.
Oy kral ya. O harbiden doğru söylemiş bu arada.
Evet.
Evet. Şimdi sen söyle, lavım nerede?
Söyle. Senin lavın en solda gene.
Burada mı?
Aynen.
Senin lavın da burada. Burada senin de en sonda. Oğlum 3 2 1 diyecektik lan, bir dur ya.
Tamam, sen gene yalan söylemişsin.
Evet.
Ben tabii ki doğru.
Tamam. Yine doğru söylemiş.
Senin lavın tam ortada.
Tam ortada mı?
Aynen.
Senin lavın da tam burada.
Orada tamam.
Tamam. 3 2 1.
Bir.
Oy, yalan söylemiş.
Sen de yalan söylemişsin. Aha. Lan ne yapıyorsun? Oho.
Hayır hayır hayır, vallahi görmedim görmedim. Bak değmedim, bak değmedim. Bak bir şey değmedim.
Ya.
Değmedim ama.
Okey. Tamam, hangisini diyorsun?
Senin lavın bunda.
Burada mı?
Aynen.
Tamam. Senin lavın da en sağda.
Tamam, ben sana güveniyorum bu sefer.
Ben de sana güveniyorum.
2, 3.
Ananı sik.
<laughs>
Kahpe. Aslında doğru söyledin ama. Hadi. Neysin?
Evet. Evet arkadaşlar, bu mücadeleyi dostluk kazandı, kuzenlik kazandı. Aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Heyecanlandım biraz, özür dilerim. Ve yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.